Arkadaşlar merhaba. Bugün Borsa İstanbul'un kısa bir özeti ve şu şurada gördüğünüz sekiz hissenin analizini yapacağım kısaca. Bunlar YouTube'dan yorumlara yazdığınız hisseler. Siz de istediğiniz analiz varsa yorumlara yazın. Uygun bir zamanda kısaca bir bakalım. Borsa İstanbul'un önce bir aylık resimlerine bakalım hızlı bir şekilde. Borsa İstanbul görüldüğü gibi aylık olarak aslında trendde. on üç hisse limanın üstünde, burada onaya da gelmişti geçen satışla beraber. Aylıkta herhangi bir sıkıntı yok. Haftalık olarak yine trendde, şöyle bir trend çizgisi çizecek olursak, bakın burada nokta atış, nokta atış, nokta atış desteklerimizi aldık. Şu an için bu trend çizgisi kırılmadığı sürece yön yukarıdır arkadaşlar. Günlük olarak daha önceki analizde kısa bir short videosu atmıştım. Burada bir şu şekilde iki tane direnç koyacak olursak, buradan bir trend çizgisi çizecek olursak, burada oluşan şeyin e, yükselen üçgene benzediğini, buranın şu iki çizgi direnç çizgimiz, buranın aşılması halinde hedef fiyatın e, önceki zirve olduğu aşikar zaten dört dörtlük bir analiz. Eğer ki bu destek çizgisi kırılırsa o zaman işte işler bozulur Borsa İstanbul'da. E, alttaki birinci desteğimiz bin üç yüz on gibi, buradaki dip, ikinci desteğimiz de buradaki dip olur arkadaşlar. Ee, ama bu kırılır kırılmaz hani burayı hızlı bir şekilde yoklasa da yukarı tekrar, yani bu alanda bir süre geçirebilir Borsa İstanbul. Ee, burayı takip edeceğiz. Şimdi Sodaş Sodyum'la başlayalım. Ee, önce şöyle bir aylık büyük resme bir bakalım hızlıca. Bakın burada ne olmuş? Böyle bir yükseliş, uzun bir yükseliş. Daha sonra e, benim önceki videolarımda da vardı, izleyenler varsa fiyat bu on üç hisse lemayı kullanırım. Yani bir hisse alacaksanız mutlaka hiçbir şey bilmiyorsanız bile aylık grafikte şu on üç hisse lemayı bir koyun. Bakın E M A. Bundan yüzde kaç uzaklaştığına bir bakın. Bu çok önemli. Bakın burada yüzde yüz uzaklaşan bir hisse tekrar on üç E M A'ya değiyor. Yani bu şuralarda bir hisse gördüğünüz zaman eğer bunun temel analizinde şirket çok aşırı karlı bir şirket değilse mutlaka bir e, düzeltme yapar. E, çünkü piyasa bipolardır biliyorsunuz. Manik döneminde çok fazla fiyatlar ve arkasından düşmesi gerekenden daha fazla düşer. Yani bir zirve bir dip bir şekilde bizim beynimizi e, eritmeye e, odaklı bir piyasa sonuçta bu. Şu an aylıkta çok güzel bir destek noktasında, yani yirmi dört harika bir destek. E, bu, bu seviyeden dönme potansiyeli var bu hissenin. Ola ki bura kırılacak olursa altta on yedi gibi bir aylıkta e, desteğimiz mevcut. Haftalık olarak Şu noktalarda al veren hisse bu noktada sat vermiş bulunuyor arkadaşlar. otuz beş bizim haftalık satış noktamız. yirmi beşe kadar gerilemiş. Burası şu an bakın buradaki kaç hafta burada kalmış bu hisse. Dolayısıyla burada ciddi bir alıcı kütlesi olabilir. Yani burada bir süreç geçirip yukarı e, atma potansiyeli mevcut. Günlük olarak bakacak olursak günlükte de zaten satışın e, ivmesinin azaldığını ve burada yatay sanki bir banda e, girip yükselme hazırlığı yapıyor olma ihtimali var. Tabii şu seviyenin altı stop loss olarak kabul edilip bu çizginin altı long pozisyon açılabilir ama buranın altı dediğim gibi bu sefer aylıktaki alttaki diğer desteğimiz olur. Global'a bakacak olursak mutlaka bir aylık bakmanızı öneririm. Yani bakın yine aynı şekilde ciddi bir yükseliş ve ortalamaya geliş. Yani bu da aylık ortalama neredeyse burada bir e, esnetmiş bir, bir önceki ay. Buradan bir tepki gelmiş, tekrar gelmiş. Yani satışın e, hız kestiğini ve bu noktada stabilize olma ihtimalinin olup yukarı tekrar tepki verme ihtimali mevcut. Buradaki grafikte de yine aylıkta beş yetmiş beş gibi bir ciddi destek görünüyor. Haftalık olarak bakacak olursak yine haf-, bak aylıktaki az önceki desteğimiz beş yetmiş beş. Burada da işte beş beş yetmiş beş arası bu dipler bizim destek noktamız. Böyle bir A düşüşü var. C-, yükseliş normalde bu düşüşün yükselişinin sekiz gibi bir seviye olması beklenir. Ama burada yükseliş buradaki, e, on üç haftalık, e, dirence takıldığı için buradan bir aşağı tekrar dönüş almış. Şimdi bu buradan önümüzdeki haftada tekrar bir güç toplayıp tekrar şu dibe inmeden güç toplayıp yukarıyı denerse o zaman burada küçük bir günlükte fincan kulp da, e, yapabilir. Bakın burası fincan. Şöyle buradan toparlama şansı olursa eğer küçük bir fincan kulp yapıp yukarı verme potansiyeli var. Tabii bu şu an için hayali bir formasyon. Sadece takip amaçlı. E, bu çizginin altı stop loss olabilir. E, şu an için bir fincan kulp küçük bir formasyon yaparsa en azından ilk aşamada sekiz sekseni hedefler. Yani buranın şöyle kabaca şu alanı yukarıya katladığımızda işte şuradaki dire-, destek oluyor zaten. Direnç noktası bu formasyon oluşursa kırılımla beraber, e, direkt dokuz seviyesi hedef olur. Ha buradan aşağı sarkıp, e, ikinci stratejide buradan hisse aşağı sarkıp yükselebilir. Bu sefer ne olur? Çift dip gibi bir formasyon yapma ihtimali de var. Yani bunu takip etmek lazım tamamen, e, piyasanın ne yapacağıyla ilgili. Ama burada bir düşüşün, e, hız kestiğini, bir yatay banda girdiğini, e, söyleyebiliriz.
Vertu için ne yapalım? Önce aylık bir bakalım hızlıca. Bakın aylıkta e, ne olmuş? Yine aşırı bir alım. Ortalamaya doğru bir inme çabası ama bir türlü inememe. Dolayısıyla burada bir yatay süreç. E, inemeyen hissenin gözü yukarıda da olabilir arkadaşlar aylıkta. Burada çünkü bir dört beş aylık bir süreç geçirmiş ve e, normalde direkt aşağı inerdi bu eğer spekülatif bir atak olsaydı. E, şu an bu hissenin fiyatı on yedi idi. Ama spekülatif olmadığı için bu temeline girmeyeceğim şu an. Kâr eden de bir şirket. E, o yüzden burada bir yatay süreç geçirmiş gibi görünüyor. E, bakın çıkışta da burada on üçte ciddi bir destek yapmış. Burada on üç haftalık E M A'yı ciddi bir destek haline getirmiş. Burada eğer güç toplayabilirse tekrar e, burayı böyle bir fincan haline getirme e, potansiyeli var. Eğer ki bura kırılır ve sat verirse o zaman bizim desteğimiz e, şu noktalar. Bu aynı zamanda günlük analizde. Bakın şu noktalar bizim desteğimiz. Buranın kırılması halinde o zaman e, burada aynı zamanda böyle bir alçalan üçgen formasyonu mevcut. Şu kadarlık bir alanın kabaca aşağı gelmesi beklenebilir. En kötü senaryoyu anlatıyorum. Tabi bu olacak diye bir kural yok. Böyle bir düşüş e, hissede ciddi bir e, kötü haber gelmesi lazım. Bu formasyonu gördük diye bu hisse ona gelecek diye bir şey yok. Bu sadece uyanık olmak gerekiyor. Yani burası destek bölgesi. Bazen burada ayı tuzağı yaparlar. E, atıyorum bu hisse buradan böyle iniyormuş gibi yapar. Buradan tekrar alış gelir. Yani bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Şu an için e, yirmi üç yirmi dört bandının ciddi destek olduğunu söyleyebilirim. Oranın altı e, riskli olur ama ona dikkat etmek lazım. Sekuro Plastik'te yine aylık olarak şöyle hızlıca bakalım. Bakın yine e, atağını yapmış. Bu on üç hisse lemamız bizim on dokuzda hisse kırk yediye kadar çıkmış. Yani bu bir hisse alacaksak mutlaka on üç M A'yı koyup bir bakalım ne kadar yukarıda. Ee, tekrar e, geri gelmiş. Yani bu normalde şu an şu anki fiyat yine e, alış noktası olarak değerlendirilebilir. Ataktan sonra burada on üç hisse lemayı hemen aşağı kıramayabilir yani. Burada bir destek seviyesi burası. Zaten bir geçen ay denemiş, alış gelmiş, tekrar aşağı gelmiş. Burayı eğer destek yapabilirse yirmili seviyeleri tekrar e, otuz üçe doğru bir hedefi olur bunun arkadaşlar teknikte. Burayı hedef yapar. Yani burada bir destek bulursa e, bu tabi aylık bir grafik olduğu için atıyorum bir iki üç ay yatayda atıyorum bir iki ay geçirebilir. Sonra bir iki üç ay gibi, yani uzun vadede altı aylık projeksiyonda bu prim olabilir. Bazen piyasa belli olmuyor. Bir ayda da getirebilir ama şu mum gibi. Ee, tabi burada bir satış sonrası bir konsolidasyon süreci geçirme ihtimali de var.
Günlük olarak şöyle bir bakalım. Bir haftalığa bakalım. Haftalıkta yine çok güzel bir şekilde, yani çok güzel demeyeyim. Normalde bu çıkışın yüzde yetmişi beklenmez. Yani bu spekülatif bir atak olduğunu gösteriyor bunun. Çıkışın yüzde otuzu, yüzde altmışı gibi bir düşüş daha makul. yüzde yetmişe gelmesi ya piyasa aşırı bir tepki göstermiş ya da bu çıkış spekülatif. Onu temel analizine bakıp değerlendirmek lazım. Şu an teknik analiz yaptığımız için teknikte ama şöyle bir düşen trendin kırılmış olduğunu görüyoruz. Bu düşen trend kabaca kırıldıktan sonra şöyle yapabiliriz. Evet. Kırıldıktan sonra tekrar bir onaya gelme ve aşağı sarkma durumu var şu an. Altta bu önceki tip desteğimiz on yedi yetmiş. yirmi dörtte direnç noktamız. Bakın Fibonacci nokta atış çalışmış şuradan çizdiğimiz. Ee, özellikle sıfır yedi yüz seksen altıda nokta atış buradan bir iki Fibo yukarı sıçramış. Burası tutmayınca yani bu en kötü senaryoda on yediyi deneme potansiyeli var. Ee, eğer dönüşü alıp yirmi dördü geçerse tekrar yirmi dokuz otuz bandına oturabilir. Şu an için yatay bir süreç geçirme ihtimali de var. Ee, takip etmek lazım. Vakıfa bakalım. Vakıf menkule. Yine aylık olarak inanılmaz bir prim ve ciddi bir düzeltme sürecinde. Burada on üç yüksel e, aylık hareketli ortalama altı elli yedi seviyesinde tutmamış. E, bu sefer alttaki Bollinger orta bandına destek arayışına geliyor şu an. beş otuz burada ciddi bir destek. Satış baskısı devam ediyor aylık olarak. Haftalık olarak yine bakın burada sat sinyalimiz var. Burada yine destek arayışı var. Uzun bir süre destek aradıktan sonra on üç periyotluk hareketli ortalama haftalıkta sat vermiş ve aşağı bir e, maalesef trend oluşturuyor gibi. Haftalıkta da şu an bir ciddi bir e, al sinyalimiz yok. Günlükte de burada bir düşen kanal içerisinde kabaca hareket ediyor. Alım yapmak için veya eklemek için bu kanaldan çıkışı beklemekte fayda var. E, yani bu baskı şu an devam ediyor. Bu kanalı yukarı aşabilirse bakın burada çok güzel bir şey oluşabilir. İnşallah böyle bir şey olabilir bu hissede. Burada bir dip var. Burada bir dip oluşuyor. Ee, burayı çift dip gibi yapabilirse e, o zaman buranın şuraya bir direnç noktası koyarsak formasyon hedefi kabaca şu seviyeler. İşte bu da ne olacak? Şu son düşüşün son düşüşün yüzde ellisini geri alması gibi bir durum. yüzde elliye gelmişken bu genelde altı yüz on sekize e, gelme ihtimali de olur. Yani burası çift dip yaparsa, kırılırsa burası şöyle bir nokta e, bir hedef fiyat olabilir. Yani buraya kadar piyasa gelmişken buraya gösterebilirler. Yani böyle bir sıfır altı yüz on sekiz, e, sihirli sayısına da gelebilir. Şu iki nokta satış noktası olur. Kademeli T P bir, T P iki diye düşünülebilir. Eğer bura çift dip yaparsa, şu an dediğim gibi satış baskısı var. Burada beş altmış ciddi destek. beş altmış kırılırsa, e, altta yeni destekleri daha sonra bakarız. Umarım kırılmaz. İskenderun Demir'e bakalım, Demir Çelik'e. Şöyle bir aylık ta bakacak olursak, aylıkta burada bakın böyle bir fincanı yukarıya katladı, katlamış ve, e, hedef fiyatına aylık bazda ulaşmış gibi görünüyor. Şu an bir düzeltme yeni başlıyor gibi. Buranın, e, hareketli ortalaması onda, yani en kötü senaryo az önce gösterdiğim hisselerde, e, gördüğümüz nokta. Ama bu farklı bir hisse. Nedeni burada zaten dev bir çanağın hedef fiyatı olduğu için tekrar buraya gelmesi normalde beklenmez. E, sert yükselişlerin ata, e, düzeltmesi o seviyeye gelir. Burada sert bir yükseliş yok. Yani uzun bir yatay sürecin katlaması var. E, dolayısıyla bu şu an aylık olarak sadece trendde diyoruz. Haftalıkta da, e, trendde ama dikkat edilmesi lazım. Yani s-, şöyle bir destek çizgisi çizecek olursak bu destek çizgisinin özellikle şurada yatay on iki otuz ciddi destek haftalıkta. E, altta da on iki seviyesi. on iki seviyesinin altı stop loss veya işte biraz daha sıkıntılı alan olarak düşünülebilir. E, buranın üstünde kaldığı sürece bu düzeltmedir. Bakın burada iki muma bakın. Yükseliş iki mum. Buradan tekrar yukarıya gitmiş. bir iki mum. Buralarda bir süreç tekrar yukarıya deneme ihtimali de var. İzmir'in, İskenderun'un. Cemas'a bakalım yine aylık olarak hızlıca. Aylıkta bakın burada böyle bir, e, spekülasyon, burada bir spekülasyon, yine bir spekülasyon, üç tane. Yani bu hissede spekülasyonun sevildiğini görüyoruz. Şu an için durum ne? Haftalıkta böyle bir trend sonrası şu an haftalıkta tam destekte hisse. bir on dört gibi. Şey aylıkta özür diliyorum. Haftalıkta yine bir sat sinyalimizi almışız. Şu an on üç yüz Selema direnç, yani bir kırk seviyesi ciddi direnç. bir kırkın üstüne atmadan, e, bir yükseliş <clears throat> başlamaz gibi. Ama burada tabii günlük olarak da baktığımızda şu düşeni kırdığını görüyoruz. Bakın burada çok ciddi bir trend. Trendin kırılması, şu an düzeltme süreci. Yani bu düşüşün bitmiş, yükselişin başlıyor olabileceğinin sinyali bence. Böyle bir trend çizgisi çizecek olursak, yani yarın öbür gün çok önemli. Buradan eğer destek alabilirse bu hisse, o zaman dip noktasıdır. Buradan yukarılara tekrar bir seksen beşlere bir atak görünme ihtimali var ama bir kırkın geçilmesi lazım ilk aşamada.
Bagfaş Bandırma'da durum ne? Aylık olarak bakalım. Aylık olarak şu an güzel trendde. Yani primini yapmış destek noktasında. Bu ayki mum ama biraz e, prim yapmış ama satıcılı, yani ayın kapanışını beklemek lazım. Şu an aylık yorum için uygun değil bu. Haftalıkta böyle bir trend çizgimiz var. E, bu trend çizgisi kırılmadıkça yirmi bir otuz dört, yani yirmi birli seviye şu an yirmi, yirmi ve yirmi bir arası ciddi destek konumunda. E, aynı zamanda şuradaki tepe. Buradan böyle bir şey çizersek, bakın buradaki e, tepeler burada destek konumunda. E, buraya eğer hisse bu trend çizgisi ve bu desteğin üstünde kalırsa tekrar yukarıyı deneme potansiyeli var. Kısa vadede ama satış baskısı var arkadaşlar. Şöyle günlükte de bakacak olursak, yani böyle bir trend çizgisi çizip bu trendin e, üstüne hissenin atması gerekiyor. E, alış veya yükseliş için. Burada yine bir yirmi dokuz bizim direncimiz. Şu noktada bir tepe var. yirmi yedi direncimiz. Şu an için bu düzeltme süreci içerisinde e, birinci direncimiz ama şu dinamik direnç. Bu trend çizgisinin yukarıya doğru aşılıp yatay olarak da yirmi yedi ve yirmi dokuz gibi seviyelerin aşılması, akabinde otuz üç seviyesi yeni zirveler yapması için e, gerekiyor. Şu an için dediğim gibi bu haftalık e, çizgi çok önemli. Bu haftalık çizginin üstünde kalması gerekiyor. Bunun üstünde kaldığı sürece sıkıntı yok diye düşünüyorum. Ee, bu anlattıklarımın yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım. Beğenirseniz de abone olursanız sevinirim arkadaşlar.